Merhaba sevgili akrep burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz, huzurunuz, neşeniz yerindedir inşallah. Evet, on dört Ağustos haftası burç yorumumuzu yapacağım. Siz de hazırsınız. Yükselen Güneş ve Ay burcu akrep olan tüm akrep burçları enerjilerinizi gönderin bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizin için bir öngörüde bulunsunlar. Şu kartı almak istedim, neden bilmiyorum. Bu kartımıza da bakalım hangisiymiş. Aa, mücadele yaptığınız bir konu var. Aa, çok güzel. Değnek yedilisi, güneş, kılıç yedilisi, değnek dörtlüsü, ay kartı, imparator, para onlusu, güç kartı, kılıç ası ve kılıç şövalyesi. Evet sevgili akrepler, bir şeye mücadele vermişsiniz bir konu hakkında. Belki bir ilişki, belki çocuklarınızın geleceği hakkında mücadele veriyor olabilirsiniz. Çok çalışıyor olabilirsiniz. Belki kendi evliliğiniz için çok çabalıyor olabilirsiniz. Evliliğinizi düzeltme çabasında olabilirsiniz. Kendi ilişkinizi düzeltiyor olabilirsiniz veya bunun çabası içerisinde olabilirsiniz. Veya hayatınıza bir ilişki almak isteyebilirsiniz. Veya akraba ilişkilerinizi düzeltmek isteyebilirsiniz. Çocuk, çocuklarla aranızı düzeltmek isteyebilirsiniz. Ebeveynlerinizle aranızı düzeltmek için çaba harcıyor olabilirsiniz. Yani bir mücadele verdiğiniz bir durum olmuş. Kendi mücadeleniz her neyse, belki bir sağlık mücadelesi veriyorsunuz. Belki bir projeye atılmak istiyorsunuz, onu hazırlıyorsunuz, onun mücadelesini veriyor olabilirsiniz. Ee, yani o kadar çok şeylerle uğraşmışsınız ki birçok şeyle mücadele de vermiş olabilirsiniz. Aynı anda çok yıpranmışsınız, çok yorulmuşsunuz.
Ama kartlarımız diyor ki sonuna geldin, sonuna diyor. Hadi mutlu ol, sevin, çözüm yolunu buluyorsun artık. Artık çocuklar gibi sevinme zamanı, muradına eriyorsun. Hadi gözün aydın demiş. Üzerine güneş doğacak, muradın gerçekleşecek. Artık bir çocuk gibi mutlu olacağınız bir haberiniz olacak sevgili izleyicilerim. Buradan bu müjdeli haberi size vermek istiyorum. Evet, e, hani gündeminizde belki sınava mücadele vermiş olabilirsiniz. Sınavınız sonuçlanmış olabilir. Bir tedavinizin artık sonuna gelmiş olabilirsiniz. Bir işinizin, bir projenizin sonuna gelmişsiniz sevgili izleyicilerim, ama sizi kıskanan öyle insanlar olacak ki. Dikkat edin, nazara gelmeyin. Ee, siz göze geleceksiniz, o kadar kıskanılacaksınız, o kadar gözde olacaksınız ki ya bu, bu, yani bu insan nasıl başardı bunu diyecek olabilirler. Ama siz çok mücadele vermişsiniz. Her ne konusunda verdiyseniz başarıyorsunuz. Ve e, aile hanenizde o kadar mutlu olacaksınız ki keyfiniz yerinize gelecek. Ailelerinizle, akrabalarınızla ilişki, artık her ne konusuysa belki bir iş için, hani iş içinde izliyor olabilirsiniz. Bu iş kartında da e, iş arkadaşlarınızla aynı çatı altında da mutlu olacağınızı, huzurlu bir şekilde iş e, konunuz varsa e, mutlu bir şekilde, huzurlu bir şekilde geçireceğinizi gösteriyor. E, yani hem iş konusunda hem aile konusunda, ilişki konusunda bir mutluluk, bir, bir mutluluk sevinci var sevgili izleyicilerim. Evet, bazı korkularınız, endişeleriniz varmış. Bazı şeylerin çok uzakta olduğunu, ulaşılmayacağını düşünüyor olabilirsiniz. Her şey gözünüzde büyüyebilir ama bu diyor ki kartlarımız senin bilinçaltını yapıyor. Sen mutlu ol, mutlu ol, artık mutlu olduğunun farkına var, mutlusun da diyor. Bulunduğun mevcut durumdan aslında mutlusun. O korkularını yenmeye çalışmak, o kadar güçlüsün ki diyor. Sen bir imparator gücündesin. Sen bir lider ruhlusun. Sen e, evinin ya liderisin ya işinin liderisin, patronun liderisin, belki projenin liderisin, bir şeyin kurucususun. Yani sen çok güçlüsün. Korkuların, endişelerinin boşa diyor. Bak mutlusun, mutlusun, tamamlanmışsın, mutlusun, güçlüsün, güçlüsün. O kadar güçlüsün ki diyor. Sana yapılan bu nazara karşı, yalanlara karşı bile o kadar güçlü duruyorsun ki herkes sana hayran hayran bakıyor. Senin gücüne hayret ettikleri, hayran kaldıkları, senin duruşunu sevdikleri bir hafta olacak. Bir konuda tamamlanıyorsunuz. Bakın muradınıza eriyorsunuz demiştim ya, tamamlanıyorsunuz, mutlu oluyorsunuz artık. Bir şeylerde artık yapmanız gerekiyor. Yapmanız gerektiğini biliyorsunuz ama bunu da sevdikleriniz için yapacaksınız ve ben sevdiklerim için güce geleceğim diyorsunuz. Ve bu konu, bu geldiğiniz konu bu hafta nelerle uğraşacaksanız sonsuz döngü olacak sevgili izleyicilerim. Sonsuz döngü ve içinizdeki bu mutlulukla, huzurlukla bir şeye başlıyorsunuz. Şu aile hayatına başlıyor olabilirsiniz, projenize başlıyor olabilirsiniz, bir birlikteliğe başlıyor olabilirsiniz, çocuklarınızla yaşamaya başlayabilirsiniz veya çocuklarınız size gelebilir, sizinle başlayabilirsiniz.
yaşamaya başlayabilir. Belki e, sınavı kazandı, artık siz sınavında çocuklarınızla kalabilirsiniz, yaşayabilirsiniz bu hafta. Bir şeylere başlıyorsunuz artık, birlikte yaşayacağınız e, bir, birileri olabilir. Belki bir partner alacaksınız hayatınıza, birlikte yaşayacaksınız. Ama şu korkularınıza kızıyorsunuz, almak istiyorsunuz, başlayacaksınız ama e, belki endişelerinizden dolayı korkuyorsunuz. Bir şeylerle kavga çıkarmak istiyor olabilirsiniz veya çok öfkelen-, öfkelenecek olabilirsiniz. Başlamadan önce e, tamam mutlusunuz, tamamsınız ama bu korkularınızın altında bir tane e, öfke çalıştırmışsınız. Yani e, ben e, ben her şeyin bu kadar güzelken neden bilinçaltımın sözünü dinliyorum da korkuyorum dediğiniz bir hafta olacak. Buna bir kart daha çekmek istiyorum. Keşke Rumi kartlarımı alsaydım. Bir dahaki videomda Rumi kartımı da alıp ondan bir fikir almak istiyorum. Ne soralım ama? İlk önce bir daha karıştırmak istiyorum. Sormak istediğim şey bilinçaltı korkusunun e, korkudan kendiyle kavganızın geçip geçmeyeceğini. Kendinizle kavga ediyorsunuz, bilinçaltınızla kavga ediyorsunuz, kendinize öfkeleniyorsunuz. Her şeyiniz hazır, tamam başlayacaksınız ama kavga ediyorsunuz. Başlamadan önce bu kendinizle olan kavganız bitecek mi diye soru sormak istiyorum. Bitecek mi? Bitip mi başlayacak yoksa kendinizle kavgayla mı başlıyorsunuz? Bu gücü kendinizle kavga ederek mi? Böyle kavgalı bitirmek istemiyorum. Bilinçaltınızdaki kavganız evet bitecek. Çok güzel çıkmadı mı? Sadece bilinçaltındaki kavgaymış sevgili izleyicilerim. Aslında tamamsınız. Tamamlanma kartı, tamamlanma kartı. Güç, güç. Muradınıza eriyorsunuz. Daha nasıl olacak sevgili izleyicilerim? Bilinçaltınızdaki kavga bitiyor, yerine mutluluk alıyor. Mutlu aile tablosu ve e, şuradaki gibi evlilik olabilir. İş konusunda mutlu olacağınız tamamlanma kartı. Bir konuyu tamamlıyorsunuz, yani bitiriyorsunuz. Bir konuda tamamlanıyorsunuz ve öyle güzel bir başlangıç yapıyorsunuz ki yani aile hayatınızda belki birini alıyorsunuz, biriyle başlanıp daha da güce geliyorsunuz. Gücünüze güç katıyorsunuz. Bakın gücünüze güç katıyorsunuz. Tamamlanıyorsunuz, tamamlanıyorsunuz. Üzerinizdeki bütün sorunları çözüp güneşi doğduruyorsunuz ve muradınıza eriyorsunuz. Bir çocuk edasında mutluluğu yaşıyorsunuz sevgili izleyicilerim. Şu güçlü bir şekilde başlangıcı görüyor musunuz? Bu korkunuz, bu kızmanız, bu öfkeniz bilinçaltınızdaymış. Ama yine de ben mutluyum diyorsunuz. Bilinçaltınızı çalıştırmaya çalışın sevgili izleyicilerim. Çünkü çok mutlu bir hafta, tamamlandığınız bir hafta. Bu konuda tamamlanıyorsunuz. Bu hafta bir konuyu tamamlıyorsunuz. Hani e, uğraşınız, şu verdiğiniz mücadele her neyse tamamlıyorsunuz.
Hepinizin mücadelesi farklı farklıdır. Hepimizin mücadelesi sevgili izleyicilerim. Hangi konuda mücadele veriyorsanız kendi enerjilerinize göre, kendi hikayenize göre e, bunu kendi hikayenize adapte edin sevgili izleyicilerim. Artık bir konuyu bitiriyorsunuz. Neyle uğraşıyorsanız. Bir de iş, meslek, kariyer kartlarına bakalım. Bu haftanız çok güzel çıkmadı mı? Çok güzel enerjilerdesiniz. Aa, büyücü ve su yedilisi çıkmış. Ve toprak kralı. Oo, iş konusunda da çok iyisiniz sevgili akrepler. Su yedilisi karışık bir karar, araştırma yapma ihtiyacı, ertelemeyi bırak diyor. Belki bilinçaltı korkunuz var, kendinize kızıyorsunuz ya, her şeyi araştırıyorsunuz, şu didik didik zaten bir şeyleri yoluna koymaya çalışıyorsunuz. Bazı konularda e, mücadele veriyorsunuz demiştim ya. Kafanız çok karışık, her şeyi araştırma yapma ihtiyacı duyuyorsunuz. Ama diyor ki bilinçaltında diyor zaten o korkularınız var. Sen tamamsın artık, mücadele yerine getirmişsin. Bir kere son bir hamleni yap, artık ertelemeyi bırak diyor. Son hamleyi yap, duruyorsunuz siz şu an galiba. Bekliyorsunuz. Ee, galiba da değil, kartlarımız bekliyorsun diyor. Artık son hamleni yap demişti. Bu da diyor ki ertelemeyi bırak, iş konusunda başla diyor. Büyücü bir başlamak demektir. Ertelemeyi bırak ve başla diyor. Hazırsın. Hayallerini gerçekleştirmek için kabiliyetin ve kaynakların var. Hayat büyülüdür demiş. Ve toprak kralıyla da başarılı bir zaman, sana sunulan fırsatları güvenle kabul et, tuttuğunun altın olması. Evet sevgili izleyicilerim, artık başarılı bir zamana girmişsiniz. Başlıyorsunuz. Artık ertelemeyi bıraktığınız zaman başlar başlamaz büyülü bir hayata geçeceğinizi ve başarılı bir zaman gerçekleştireceğinizi, şu mutlulukları görüyor musunuz? Ne kadar güzel çıktı sevgili izleyicilerim. Zaten güneş çıktı. Muradınıza eriyorsunuz sevgili izleyicilerim. Tuttuğunun altın olması diyor. Artık adım attığınız, başladığınız, şu başlangıç yaptığınız her ne işiniz varsa o kadar büyük bir e, getirisi olacak ki, öyle güzel bir yere geleceksiniz ki şu imparator lider, lider ruhlu lider, bir şeyin bir e, lideri olacaksınız. Belki bir atama, belki bir e, üst, nasıl desem, belki çalıştığınız yerden bir üst rütbeye atlayacak olabilirsiniz. Terfi edecek olabilirsiniz. Belki kendi işinizde çok başarılı olacaksınız. Yani öyle güzel bir şeyler yaşayacaksınız ki bu hafta hayatınız büyü gibi geçeceği gözüküyor. Büyülü bir hafta gözüküyor. Zaten hazırsın. Hayat büyülüdür demiş sevgili izleyicilerim. Evet, bu haftaki yorumunuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayarak da izliyorsanız abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sizlerin sayesinde kanalım minik minik büyüyecek ve altta o güzel pozitif yorumlarınızı benden esirgemeyin, olur mu? Evet, sizleri çok seviyorum. Sizin o güzel kalbinizden öpüyorum ve beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki haftaya görüşmek üzere. Sizi sevgiyle uğurlarım. Hoşça kalın sevgili akrepler.